Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan seçtiğimiz gelişmelerle karşınızdayız. Yerli savunma firmamız olan Electroland Defense tarafından geliştirilen uzaktan komutalı otonom silahlı insansız kara aracı Hançer'in ilk kez görüntülendiği açıklandı. Hançer'in üzerinde Aselsan üretimi Sarp uzaktan komutalı stabilize silah kulesini de görmekteyiz. Sarp'a 12.7 mm ve 7.62 mm makineli tüfek ile 40 mm otomatik bomba atar entegre edilebildiği belirtiliyor. Görüntüler Ankara'dan. Diğer haberimiz TUSAŞ, Milli Muharip Uçak başta olmak üzere yerli ve milli tüm özgün ürünlerimizin geliştirilmesi için Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın ise ikinci en büyük ses altı rüzgar tüneli tesisinin inşaatına başladığını duyurdu. Bununla ilgili bir konsept tasarımı da görmektesiniz. Rusya'da Trans-Baykal bölgesinde sel oldu. 8 ilçede acil durum ilan edilirken bir bölgede köprünün çöktüğünü görmekteyiz. Çin devlet medyası giderek ülkemizin iç işlerine karışmaya başlıyor. Bu sefer hedef Anadolu Ajansı ve TRT. Çin devlet medyasına bağlı kuruluşu görmektesiniz. Anadolu Ajansı ve TRT bazı grupların farklı siyasi gündemlerine alet olmamalı, olamaz. Çin'de de sık sık vurgulandığı gibi Tayvan, ABD için siyasi bir kozdan başka bir şey değil, ABD'nin gemisine binen yenilgisini de paylaşır şeklinde tehdit türünde açıklamalar yapılmış. Burada bilindiği gibi Tayvan konusunda bunu diyorlar. Tayvan hava sahasını Çin sık sık ihlal ediyor. Dolayısıyla Anadolu Ajansı da bununla ilgili bir haber yayınlarken Çin Halk Cumhuriyeti Tayvan'ı kendi toprağı olarak kabul ettiği için bu şekilde bir açıklama yapmış. Yani bir kez daha tehditvari bir şekilde konuştuklarını görmekteyiz. Diğer haberimiz İskeçe'de seçilmiş müftü Ahmet Mete Yunanistan'da kamu düzenini bozmakla suçlanırken 15 ay ceza aldı. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı İskeçe seçilmiş müftüsü Ahmet Mete'ye verilen ceza hakkında açıklamalarda bulundu. Açıklamalara bakalım. Burada bir kınamanın yapıldığını görmekteyiz. Söz konusu karar Yunanistan'ın Batı Trakya Türk azınlığının kendi iradesiyle seçtiği müftülere yönelik hukuki baskı ve yıldırma politikasının bir başka tezahürüdür. Geçmişte müftülerin faaliyetleri bağlamında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından aleyhinde birçok ihlal kararı verilen Yunanistan, müftülere yönelik temelsiz suçlamalarla yürüttüğü hukuki süreçlerde adı geçenlerin serbest bir şekilde dini ve toplumsal vazifelerini sürdürmelerini engelleme amacı gütmektedir şeklinde açıklamalar gidiyor. Son olarak Batı Trakya Türk azınlığının uluslararası anlaşma ve sözleşmelerle güvence altına alınmış haklarının takipçisi olmaya devam edeceğiz açıklaması yapıldı.
Dün haberini yapmıştık. Yunanistan hala ağlıyor. Bu sefer bir milletvekili de ağlamaya başlamış. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bombası: Girit'in güneyinde Azerbaycan ile sismik araştırmalar yapılacak. Libya, ABD, Rusya, Fransa ve İtalya'nın enerji çıkarları olduğu için bu her şeyi havaya uçuracak bir hareket. Hükümet uyuyor mu? Etki azaldı mı şeklinde Yunanistan hükümetine yönelik eleştiride bulunulmuş. Son günlerde Rusya'da ana akım siteleri ve basının esas konusu Türkiye'nin Azerbaycan'da askeri üs kurma olasılığı. Burada Belgrad gazetesine göre Karabağ Savaşı'ndan sonra Azerbaycan'a Rusya'dan çok Türkiye'nin düşüncesinin yön verdiği açıktır ifadesi kullanılmış. İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif, Antalya Diplomasi Forumu'na katılmak üzere geldiği Antalya'da İran Cumhurbaşkanlığı için oy kullandı. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Antalya'da Kuzey Makedonya Dışişleri Bakanı Bujar Osmani ile görüştü. Osmani ile görüşmekten memnuniyet duyuyorum. İkili ilişkilerimizi her alanda ileriye taşımayı amaçlıyoruz açıklaması yapıldı. Daha sonrasında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Antalya'da Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Josep Borrell Fontelles ile görüştü. Kendisi yaptığı açıklamada Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, göç ve vize serbestisi konuları başta olmak üzere Türkiye-Avrupa Birliği gündem maddelerinin görüşüldüğü açıklandı. Daha sonrasında Antalya Diplomasi Forumu çerçevesinde Türkiye'de bulunan Kongo Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Jean Claude Gakosso ile Mevlüt Çavuşoğlu arasında görüşme gerçekleşti. Bugün daha bu tarz çok görüşme olacağını belirtelim. Joe Biden'ın Mesut Barzani'ye ikimizin de ömrü Kürdistan'ın bağımsızlığını kendi gözlerimizle görmeye yetecek şeklinde skandal ifadelerde bulunduğu ortaya çıktı. 2017'de kendisi bu sözleri söylemiş. Bugün Mavi Vatan'ın huzur ve güvenliğini sağlayan Sahil Güvenlik Komutanlığımızın 39. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun şeklinde bir paylaşım yapılmış. Biz de kutlayalım. Bir diğer haberimiz Pakistan Başbakanı İmran Han'ın önümüzdeki ay Çin'i ziyaret edeceği açıklandı. Başbakan İmran Han, milyarlarca dolarlık Çin-Pakistan Ekonomik Koridoru CPEC projesi kapsamında projelere ivme kazandırmak için önümüzdeki ayın ilk haftasında Çin'e resmi bir ziyaret gerçekleştirecek.
हम कहते हैं ना जी हमारे माशी हालात बहुत बुरे हैं, देखिए जी, हमारी डेफिसिट थे, ये हमारे करंट अकाउंट, ये जो भी हम कहते हैं, कर्जे चढ़े हुए हैं। ये जो कर्जे चढ़े हुए हैं ये एक बीमारी के सिम्टम्स हैं। बीमारी कुछ और है। इखलाकी तौर पे हमारी कौम को तबाह किया है, फिर माशी तबाही आती है। आज मुझे एक मुल्क का बता दें जिसकी इखलाकियात ऊपर हो, जिनके मॉरल स्टैंडर्ड्स ऊपर हो और वो गरीब हो। एक मुल्क मुझे बता दें, और कोई मुल्क मुझे बता दें जितना मर्जी पैसा हो, वसाइल हो, सब कुछ हो, लेकिन वहां की भी जो लीडरशिप करप्ट हो, वो मुझे बता दें कि उसमें खुशहाली हो। देखिए, ये साथ साथ जाता है। उस वक्त क्या हुआ था मदीना की रियासत में? क्या उन्हें कोई सोना तेल मिल गया था? क्या हुआ था? कोई उनके पास कोई पैसे आ गए थे? कैसे वो ऊपर उठ गए थे? कोई उन्होंने कर्जे लिए थे? किस तरह उठे थे ऊपर? दुनिया के अजीम लीडर ने उनकी इखलाकियात उठा दी थी। सादिक और अमीन, एक कौम उन्होंने हमें बताया, हमें कुरान में अल्लाह हुक्म करता है कि उनकी सुन्नत पे चलो। अल्लाह जब हमें कहता है उनकी सुन्नत पे चलो, क्या हम अल्लाह को कोई फायदा पहुंचा सकते हैं? हमारी बेहतरी के लिए कहता है। कुरान शरीफ में सब कुछ हमारी बेहतरी के लिए अल्लाह ने, ये तुम्हारे लिए book of guidance है हमेशा के लिए, और ये हमारी बेहतरी के लिए है। तो वो जब हमें कहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पे चलो, वो हमारी बेहतरी के लिए कहता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह कहता है कि मैं तुम्हारे ईमान को बार बार आजमाऊंगा। अल्लाह कुरान शरीफ में हमें कहता है। वो क्यों कहता है? वो आपके ईमान को आजमाता है मजबूत करने के लिए। जब आप एक मुश्किल वक्त से निकलते हैं, आप और मजबूत हो जाते हैं। अल्लाह ने एक इंसान को एक ऐसा चीज, एक ऐसा उसका जो सबसे बड़ी जो उसकी मखलूक है, अशरफुल मखलूकात, उसको जो अल्लाह ने बनाया है, उसके अंदर उसने एक कंडीशन लगा दी है कि अगर आपने बड़ा इंसान बनना है तो मुश्किल वक्त का सामना करो, रेजिस्टेंस के साथ जाओ। जिस्म हमारा ये है, जिस्म को हम भारी वेट उठाते हैं, जिस्म तकड़ा हो जाता है। ज़हन को जितना हम आजमाएंगे और आजमाइशों में डालेंगे, सबसे बड़ा जो पावर हाउस है वो हमारा ज़हन है, वो और तकड़ा हो जाता है, इंसान तकड़ा हो जाता है। पार्टी भी तब तकड़ी होती है जब वो मुश्किल वक्त से निकलती है। आपने किसी को तबाह करना है तो उसको आराम की जिंदगी दे दो, वो तबाह हो जाता है, डिके कर जाता है।